Sevgili seyirciler, Van'ın Muradiye ilçesindeki Cumhuriyet Ortaokulu'nda dört bin altı TÜBİTAK Bilim Fuarı sergisi açıldı. Fuarda yirmi beş öğretmen ve yetmiş yedi öğrenci tarafından hazırlanan yirmi beş proje büyük ilgi gördü.
Van'ın Muradiye Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Erkam Savar'ın katılımıyla dört bin altı TÜBİTAK Bilim Fuarı sergisi açıldı. Cumhuriyet Ortaokulu'nda düzenlenen Bilim Fuarı sergisinin açılışına Kaymakam ve Belediye Başkan Vekili Erkam Savar, İlçe Jandarma Komutanı Binbaşı Gürcan Özdilek, İlçe Emniyet Müdürü Erkan Karalı, İlçe Emniyet Müdürü Veysel Zorlu ve okul müdürleri katıldı. Fuarda yirmi beş öğretmen ve yetmiş yedi öğrenci tarafından hazırlanan yirmi beş proje büyük ilgi gördü.
Bugün okulumuzda dört bin altı TÜBİTAK Bilim Fuarı'nı gerçekleştirdik. Bilim Fuarımıza toplamda yirmi beş proje sergilendi. yetmiş beş öğrenci tarafından gelen misafirlere projeler sunuldu. yirmi beş danışman öğretmenimiz görev aldı. Bu süreçte desteklerini bizlerden esirgemeyen okul müdürümüz Fatih Küçükyol'a teşekkür ederiz ve TÜBİTAK'a bu imkanları bizlere sunduğu için teşekkür ederiz.
Kaymakam ve Belediye Başkan Vekili Savar, projeleri tek tek ziyaret ederek öğretmen ve öğrencilere yaptıkları projelerden dolayı teşekkür etti.
Evet, son zamanlarda okullarımızda bilim ve teknoloji anlamında çok güzel çalışmalar var ve kamuoyuna da yansıyor. Bunları kutlamak lazım.